Arkadaşlar, vermiş olduğumuz sözü tuttuk. Geç de olsa. Ama eminim ki beklediğinize değmiştir. Önceki videoya 100 beğeni gelirse Taha kardeşimize monitör alacağız demiştik. Oyun bilgisayarı hediye etmiştik. Hazırsanız Taha kardeşimize kurduğumuz setup'ı gösterelim. Kardeşim, seni biraz beklettik. Ama umarım beklediğine değmiştir. Ben değdiğini düşünüyorum. Umarım beğenirsin yeni setup'ını.
İnşallah. İnşallah abi.
Hadi gel.
Abi şaka yapıyorsun. Abi 10 numara, çok teşekkür ederim.
Geç bir çalıştır bakalım kasayı.
Abi nereden çalıştırılıyor bilmiyorum ki ya.
Şuradan kardeşim.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi çok güzel.
O zaman monitörünü de ben açayım. Kardeşim, hayırlı olsun.
Oo abi kulaklık da var.
Kardeşim, telefon bunu mu kullanıyorsun?
Evet abi, o benim telefonum.
O zaman ben sana bir şeyin sözünü vereyim kardeşim. Bu videoya 150 like gelirse Taha'ya yeni telefon alıyoruz.
Abi yapma.
Yeni telefon gel.
Abi çok teşekkür ederim.
Taha'ya yeni telefon alıyoruz bu videoya 150 like gelirse arkadaşlar, Taha'nın yeni setup'ı.
İnşallah.
Kameraya el salla. Arkadaşlar, bu videoya 150 like gelirse arkadaşımıza yeni telefon alıyoruz.
Bu nasıl açılıyor ya şimdi? Ya Google nasıl açılıyor ya?